Fakir güzel topla bu sefer bak. Adamlar beğenmiyor sonra.
Tamam ya. Of.
Şöyle ben de şunları toplayayım. İyi, en azından bunlardan iyi para kazanıyor. Sakar ne yapıyor? Sakar.
Abi.
Çalış çalış, devam et.
Konuşma değil böyle kafa kırarım ha.
Bak ya, bir de bana artistlik taslıyor. Dövüyorum, akıllanmıyor bu çocuk. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biz vallahi bayıldık sıcaktan ya. Aşırı sıcak hava. Uf, bir klima bile alamadık eve.
Geri ekeyim mi bunları?
Geri ekeceksin tabii ki fakir, paraya ihtiyacımız var.
Tamam.
Şunları da kırayım şöyle.
Ben topladım.
Aa dur bir dakika, WhatsApp'tan mesaj geldi. Ne yazıyor? Satın aldığınız ev yapılmıştır, hayırlı olsun fakir köy. Lan Allah Allah, fakir Sakar, fakir Sakar, gelin buraya, gel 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 gel.
Ne oldu lan?
Hatırlıyorsunuz mu? Hani bir tane ev satın almıştık, yakında yapılacak diyorlardı.
He?
İşte o ev bitmiş.
Ne?
Yapmışlar evi şu anda. Vallahi billahi.
Hadi eve gidelim, hadi gidelim, hadi eve gidelim.
<laughs> Yes. Arkadaşlar bu kadar şans olamaz. Hadi gidip şimdi şu eve bakalım. Dur şu tarlayı toplayalım önce, ondan sonra.
Ha ben tarlamı bitirdim, ben uğraşamam, siz toparlayın.
Ben de hazırlık yapıyorum.
Tamam, şurası kaldı. Tamam hadi gidelim bakalım. Arkadaşlar vallahi fakirlikten ilk defa level atlayacağız. Şöyle hızlıca gidelim. Nerede ki bu fakir köyü?
Hadi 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 hadi.
Şöyle bakayım. Hani nereye yapmışlar? Buraya yapmamışlar. Şöyle bakalım.
Nerede evimiz?
Dur şu taraflara bakıyorum. Ne bileyim ben Sakar. Ben de yeni gördüm WhatsApp'tan zaten. Allah Allah. Nereye yapmışlar bu köyü ya?
Aa şura olmasın. Bura olmasın abiş.
Neresi?
Bak şurada bir şey var. Bak burası.
O ne lan?
Aa, fakir köyü yazıyor. Fakir köyü yazıyor.
Aa harbiden.
Çekil çekil çekil. Bakayım. Fakir köyü, tamam burası. Allah'ım sonunda be.
Biz yer altına mı para verdik?
Bu nasıl?
Lan bu ne? <gasps> Yer altına mı yapmışlar köyü?
Ya bu nasıl ev ya?
Hı?
Ya Sakar olsun, yapacak bir şey yok. Gel hadi.
Oo, başlarım böyle eve.
Vallahi fakir inmek üzere. Fakir orası mı, doğru mu?
Lan bu ne, dolandırıldık lan.
Nasıl dolandırıldık?
Dolandırıldık.
Ne dolandırılması ya? Lan.
Üstteki ev daha zengin ya. Burası tam fakir evi.
Bu ne lan?
Oha, yaptıkları köy bu muymuş?
Bu ne lan?
Ana köylülere bak.
Üşürüz burada.
Yırtık pırtık giyinmişler. Bunların kıyafetleri bile fakir. Şuna bak. Hangi ev bizim acaba burada? Şu mu la yoksa? İnşallah bu değildir.
Herhalde bu.
Allah'ım yarabbim, ne yapacağız biz burada?
Kütüphane olan.
Abi Mahmut elma satıyor. Toprak veriyorsun, elma alıyorsun. Ulan bu kadar da fakir bir köy olmaz. Bu ne yapıyor? 10 tane toprağa demir veriyor.
Elma ne?
Abi.
Efendim Sakar.
Ya kütüphane olan ev bizim herhalde, en büyük o.
Bilmiyorum, bir tane daha var. <gasps> Madenci evi var. Büyük bir ihtimal bu. Ulan bu da. Aha, baydoktor ev yazıyor. Bak ismimizi yazmışlar.
Hangisi bizim? Madenci ev mi?
Gel gel. Ulan burayı vermişler vere vere bize.
Oo, en küçük ev bizim ya.
Elma var içinde. Pantolon var. Şunu giyeyim bakayım bir. Hop. İlk evin hediyesi. Hadi bakayım. <laughs> Aa burada da Mahmut evi var. Bir saniye.
Tamam şey ne yapacağız?
Bir dakika, bir tane daha ev var burada aynısından.
Sapan aldım.
Sapan mı aldın? Ulan ala ala bunu
Burada ne var?
He 11 toprak.
alırsın zaten. Aa burada ne yazıyor? Dolandırıcı Mahmut mu? Ulan dolandırıcı Mahmut'un ne işi var burada? Ana Sakar'ın kafasını veriyor 94 tane şeye. 96 tane toprağa.
96 ya.
Vay, Dolandırıcı.
Arkadaşlar olsun, yine de sığınacak bir evimiz oldu. Bence güzel oldu. Ama bir saniye, bir dakika, telefon çalıyor. Alo buyurun.
Hani Bay Doktor ne yapıyor lan, nasılsın?
Oo iyi iyi, zengin Mahmut, sen ne yapıyorsun?
Hani ben de iyiyim vallahi la. Sakarla fakir ne yapıyor?
Sakarla fakir ne yapıyor? Vallahi yeni bir tane ev satın almıştık. Şimdi onu inceliyorlar. Sakar'ın biraz morali bozuk gibi. Fakir de iyi işte, ne olsun.
Hadi gelin lan, sizlere uçak yolluyorum. Zengin köyüne gelin.
Aha.
Zengin köyüne mi geleceğiz? Ne uçağı la?
Hani uçak yolluyorum sizlere. Uçağa binin atlayın, zengin köyüne gelin. Takılacağız ya.
Takılacağız mı? Havuz var mı havuz?
Hani her şey var burada. Zengin diyorsun la Allah.
Bak havuz yoksa gelmem ha.
Ya hani zengin diyorum Allah Allah. Vallahi gelmezsen gelme ha, bak gönderme.
Tamam tamam, dur bir dakika, Sakar'la fakirle konuşayım önce. Dur, beklemeye alıyorum seni. Heh, beklemeye aldım.
Ne diyor abi, hiç duyamadım tam telefonda.
Tamam durun durun. Telefonu beklemeye aldım şu an. Hala hatta bizi ama duymuyor. Şey diyor, Sakar'la fakir ne yapıyor diyor. Tatil için diyor, benim oraya gelin uçak yollayacağım diyor. Zengin köyüne çağırıyor bizi.
Hadi gidelim. Koş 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 koş.
Durun durun. Allah Allah. Alo Mahmut.
Hani he ne oldu?
Sakar'la fakir kafayı yedi. Geliyoruz geliyoruz hadi.
Hani tamam lan, sen uçak sürmeyi bilen var mı?
Uçak sürmeyi Sakar biliyor, Sakar biliyor.
Ben biliyorum, ben biliyorum, kapat.
Hani tamam o zaman la, sakar sürsün.
Tamam hadi görüşürüz. Bir şey istiyor mu gelirken?
Hani ne isteyeyim lan, fakirsin zaten.
Lan dalga mı geçiyor? Kapat telefonu. Manyak mıdır nedir ya? Sen fakirsin diyor, ne getireceksin diyor. Harbi ne götüreceğiz biz bu adama? Aa, buğday götürürüm. Buğday olur yani. Biraz da kömür falan götürürüm, iyi olur.
Hadi gidelim abi hadi.
Dur geliyorum, beni bekleyin. Uçak gelecekmiş.
<laughs>
Bu ne la? Lan! Lan atmasana buğdayları.
Lan. Abi burada bir uçak var.
Geldim geldim, dur bir saniye. Beni de bekleyin la.
Hadi gel.
Ulan ne kadar uzunmuş bu yol ya. Vallahi burada oturmak sıkıntı olacak. Nerede uçak? Aa burada.
Uçak nerede?
Burada burada burada.
Lan.
Ana iki kişilik la bu.
Aha.
Ne yapacağız şimdi? Fakir sen kullanmayı biliyor musun bunu?
Kullanırım tabii.
Tamam dur. Sakar sen de git kendine başka bir şey bul.
Tamam ben koltuğum var, ben koltukla geliyorum.
İyi koltukla gel. Nasıl geleceksen. Bir saniye. Lan biz nereye gidiyoruz? Bu yerin tarifini bile bilmiyoruz ki. Ben bir Mahmut'u arayayım arkadaşlar.
Araba kim?
Alo.
Hani ne oldu la?
Mahmut şey diyeceğim. Hani biz geliyoruz da şey diyeceğim. Bu yeri biz bilmiyoruz. Nerede bu köy?
Hani yukarıya bak yukarıya.
Sarı mı?
Yukarıya mı? Ne yukarısı la?
Lan.
<gasps> Lan!
Ne?
Oha! Bizim köyün üstüne köy mü yaptın sen?
Hani yaptım, sizle uğraşamam be.
Aa görüyorum seni buradan. Arkadaşlar orada bizi bekliyor. Tamam Mahmut tamam geliyoruz. Bu uçak gider mi oraya kadar?
Hani kapat vallahi bak döverim ha.
Kaldırırım ben.
Tamam tamam geliyoruz ya, hadi görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar bu Mahmut kafayı yemiş, manyak yemin ediyorum.
Hadi bin.
Şuna bakın, gökyüzüne yapmış yeri. Dur geliyorum fakir. Heh düzgün süre.
Tamam kaldırdım.
Uf helal sana. Dur dur aman düşeceğim, takla atacağız fakir. Fakir düşeceğiz, yavaş sür şunu ya.
Tamam ya, Allah Allah, sürüyoruz işte, daha ne istiyorsun?
Oha Sakar'ı da gördüm, arkada geliyor, bak bak şuna bak.
Bakayım.
Geliyorum geliyorum.
Aa, keltoşuna vurdum.
Vallahi geliyor arkamızda. Oha şuraya bak. Mahmut mu yapmış burayı?
Oha!
Arkadaşlar tatile gittiğimiz yere bakın. Fakir biraz daha yüksel, biraz daha yüksel.
Tamam ya, ne böyle ne laf ediyorsun, yükseliyoruz işte.
Aferin vallahi öğrenmişsin ha sürmeyi, helal lan sana. <laughs>
Allah, nasıl döneceğiz? Şöyle dönsek.
Nasıl döneceğiz yavaş yavaş. Kaldır biraz daha.
Tamam tamam, nereye
Orada bak.
Orada bak iniş yeri var. H yazıyor. Gördüm gördüm önümüzde.
Gördüm gördüm, bir dakika ineceğim.
Yavaş yavaş.
Allah indim.
Allah.
Vallahi indim. <laughs> İndim indim indim.
Uçağa bakın arkadaşlar. Kuşa döndü resmen. Kanatlandı uçuyor. <laughs> Ha Mahmut.
Ben de geldim.
Kel tuşuna vurdum.
Mahmut ne haber dostum? Geldik işte.
Hani hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nasıl, beğendiniz mi?
Onlar para mı lan? Bunlar ne böyle? Oo kıyafet veriyor. Teşekkür ederim Mahmut, sağ olasın. Şunları giyeyim arkadaşlar hemen.
Hani giyin bakalım bunları.
Bu da bizden sana hediye.
Aha! La ben ne diyeceğim?
Hani bu ne la?
Heh, tamam.
Buğday getirdim Mahmut.
Hani ben ne yapayım la bunu? Ben bunları satıyor.
Yo fakir dalga geçiyor bizde, görüyor musun?
Lan keserim seni ha Mahmut. Dalga geçiyorsun.
Şşş fakir dur dur dur, öyle deme, manyak mısın? Kovar bizi ha.
Ha kılıç buldum şurada.
Buna vallahi gidersiniz vallahi söyleyeyim vallahi abi.
Aha ben de kılıç buldum.
Tamam tamam özür dilerim.
Mahmut sen de ayıp ediyorsun ha, hem çağırıyor. Lan tank mı?
Hani he burayı koruyor.
Oha elmas makinesi mi? Mahmut makine de ne işe yarıyor?
Hani basıyorsunuz elmas geliyor.
Oo elmas.
Nasıl elmas geliyor la?
Vallahi elmas geliyor.
Ya fakir çekil, ben basacağım ya, çekil ya. Allah Allah. Ha bir tane elmas geldi. Ya yürü git. Elmas geliyor arkadaşlar, şuna bakın. Ben bundan sabaha kadar basarım ya. <laughs> Ya hepsini almayın, bana da kalsın biraz ya.
Ben hiç almadım ki abi.
Şöyle. Hiç almadın mı? Yalan niye konuşuyorsun? Sabahtan beri tıklıyorsun, görmüyoruz mu sanıyorsun? Fakir.
Ben almadım. Fakir alıyor bak.
Ben alacağım biraz da. Oo bayağı aldım, bayağı aldım. Mahmut bu makine süpermiş la.
Hani tabii ki la biz oradan para kazanıyoruz. Neyse ben havuza gireceğim.
Havuza mı gireceksin? Niye uçuyorsun la? Ona la Mahmut'a bir şey oluyor. Mahmut ne yapıyorsun?
Abi, ne yapıyorsun oğlum sen lan Mahmut? Kafayı mı yedin?
Hani size ne la?
Oo havuz yapmış. Adamsın lan sen Mahmut. Arkadaşlar Mahmut havuz yapmış. Hadi hemen havuza girelim. Fakir.
Oh, mis mis.
Fakir hala para peşinde arkadaşlar.
Para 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 para.
Havuza giriyoruz, havuza. Havuz yapmış.
Ya bir daha nerede bulacağım bu kadar parayı ya? Bakayım.
Sınırsız zaten. Hadi atlayalım, çıkar üstüne.
Hem de soğuk havuz yapmış bak.
Ben şuradan zıplayacağım arkadaşlar. Çekil bakayım be. Hop hop. Geliyorum, çekilin. Hop hop hop.
Hadi hadi.
Hoppa.
Oo, vallahi buz gibi ya. Havuz çok güzel arkadaşlar. Bu sıcakta en iyi giden şey havuz vallahi. Şunlar kıyafetle yüzüyor. Şunlara bakın.
Ah, ben atacağım.
Neyse Mahmut, biz nerede kalacağız bugün?
Hani gelin takip edin beni.
Aa, buradaki yerde mi kalacağız? Oo televizyon bile koymuş.
Hani he burası sizin.
Adamsın Mahmut. Bizde televizyon bile yok arkadaşlar. <laughs> Lan bu zenginler var ya, yaşıyor hayatı ha.
Bakayım. Oy. E tabi nerede uyuyacağız biz?
Ne yapacağız şimdi abi?
Ne yapacağız? Önce biraz köyü gezelim, takılalım demişti Mahmut çünkü. Buradaki kılıcın bir tanesini ben alayım şöyle. Üf, Emerald'dan hem de ha. Vallahi bayağı güzelmiş bu kılıç. Sevdim bu kılıcı.
Bir tane ben de alayım. Dur dur ben de aldım. Heh, tamamdır.
Ne yapacağım kılıcı? Senin boyunda zaten.
O ne ya Allah Allah?
Oo yemekçi Mahmut.
Allah Allah.
Yemek ver bana.
Yemekçi Mahmut mu? Dur bir yemek alalım şundan. Bu ne la, her şey bilir ha.
Ana.
Bir tane elmas veriyorsun, her şeyi yiyorsun. Ben bir tane Whopper menü alacağım.
Ben yemek alacağım. Dur dur bende para yok. Ben yemek alacağım.
Patates kızartması. Gel ben sana para vereyim. Neredesin?
Biraz aldım. 7 tane aldım.
<laughs> Elmas makinesine gitmiş. Başka ne var?
Abi.
Silahçı Mahmut var. Dur bir fakir ya, alışveriş yapıyoruz.
Tamam.
Allah Allah. Hem sende bu kadar para yok mu? Git şey yap.
Şuna bakalım arkadaş. 5 mi? Çok ucuz lan. Şundan bir tane alayım. Aa, şu işime yarar. Bundan maden kırarım arkadaşlar. Bu elmasları efsane kuruyor. Şu makine var ya bakın hop. Şu kıyafetlerimi de giyeyim, denizden sonra üşütmeyeyim.
Tamamdır.
Buradaki köylüler ne yapıyor? Bu Mahmut ne satıyor bakalım? Bu Mahmut bir şey satmıyor. Bu buranın sahibi.
Bu ne lan abi?
Arabacı Mahmut.
Hiçbir şey yapmıyorlar.
Arabacı Mahmut buldum Sakar, dur. Hangi arabayı alalım buradan?
Araba mı?
Nissan Skyline var. Ben şunu alacağım. Sakar şu arabayı bir sür bakalım. Şöyle koyalım yere arkadaşlar.
Dur süreyim abi bir dakika.
Oy, bu güzel bir şeye benziyor.
Hangisini süreyim?
Fakir kırmızıyı aldı, sen de şunu al.
Tamamdır.
Yavaş sürün ha, aşağı uçmayın fakir.
Alıyorum.
Dikkat edin, yüksekteyiz.
Tamam.
Dur ben de bineceğim. Lan dur geçemiyorum.
Atla bakayım.
Şöyle kapıyı açayım. Dur be fakir. Allah Sakar yavaş sür şu arabayı. Bindim.
Tamam.
Oy bayağı güzelmiş araba ha. Yavaş yavaş yavaş.
Nasıl abi, iyi anlıyor muyum? İyi anlıyor muyum? Allah, özür dilerim.
Ya senin yapacağın işim ben. İn çabuk arabadan.
Ya. Allah.
İn arabadan. Vallahi eve götürürüm sizi ha.
Abi ben arabayı patlattım.
Arabayı ne? <gasps> Lan Mahmut görmesin bunu. Çabuk gidin düzeltin onu.
Ev gitti, ev gitti. Para <laughs> yandın.
Al işte. Al işte, gördü Mahmut.
Ana evi niye patlattınız la?
Hep bu keltoş patlattı. Bu keltoş ağzını burnunu kıracağım bunun zaten. Kafanı gözüne vuracağım ha.
Ana dur la, daha vurma la çocuğa.
Ya Mahmut evde de böyle yapıyor zaten.
Ana bir şey olmaz olmaz, yaparım ben bunu.
Şuna bakın ya, Allah'ım ya Rabbim ne yapmış gene.
Ha?
Mahmut bu köyde başka ne var? Bizim görmediğimiz şöyle etrafı gezelim arkadaşlar bakalım.
Ana vallahi görmediğiniz ne var şöyle bakalım.
Lan. Araba gördüm orada bir tane.
Nerede?
Oha, V8 bir turbo Mercedes. Lan Mahmut bunu kaç paraya aldın?
Ana o benim arabam, vermiyorum.
Arkadaşlar şuna bakın, Mahmut'un arabası mükemmel. AMG Mercedes yazıyor. Kaç aldın lan bunu, doğru söyle la.
Ana 10 milyon aldım.
10 milyon.
Oo!
Sakar fakir, biz bunu var ya rüyamızda görürüz anca.
Ben kendimi satsam alamam onu.
<laughs>
Bizim fakir alsa alsa at arabası alır arkadaşlar.
Zaten para etmiyor ki.
Sakar da alsa alsa iki tane eşeği birleştirir, eşek arabası yapar. <laughs>
Abi para etmiyor, para etmiyor.
Doğru söylüyorum da şuradaki şey de güzelmiş. Tank da güzelmiş. Arkadaşlar neyse, kendinize çok çok iyi bakın. Biz biraz denize gireceğiz. Hava bayağı sıcak. Siz de videoyu beğenmediyseniz hala beğenmeyi unutmayın lütfen.
Hadi abi.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz bakayım. Sakar görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Suyun ayarlarıyla oynayacağım.
Bay bay.
Bay bay.
Suyun ayarlarıyla mı oynayacağız? Manyak gel buraya.